Merhaba sevgili ebeveynler. Eğer birden fazla çocuğunuz varsa kardeş kıskançlığının aile içerisinde ne tür fırtınalar kopartabileceğini biliyorsunuz. Annem hep onu seviyor, babam hep onunla oynuyor cümleleri size de tanıdık geliyor mu? Aslında kıskançlık çocukların gelişiminde oldukça normal bir duygu. Ama burada önemli olan biz ebeveynlerin duruma nasıl yaklaştığı. Sizinle kardeş kıskançlığını azaltacak üç yaratıcı drama etkinliği göreceğiz. Hem çocuklar eğlenecek hem de dramayla birbirlerini daha iyi anlayacaklar. Kıskançlığı tamamen yok etmeye çalışmak gerçekçi bir tutum değil. Ama bu duyguları kabul ederek çocuklara ifade alanı açacak, oyun yoluyla yönlendirme yaparak bu süreci daha sağlıklı yönetebiliriz. İşte bu noktada yaratıcı drama devreye giriyor. Şimdi gelin ilk etkinliğimizle başlayalım. Ben Çiğdem Kaplan. Sizlerle birlikte sağlıklı nesiller yetiştirmeye çalışan bir yaratıcı drama eğitmeniyim. Birinci etkinliğimiz benim ayakkabılarım senin ayakkabıların etkinliği. Burada amaç empatiyi geliştirmek. Çocuklar sırayla birbirinin yerine geçtiğini hayal eder. Örneğin büyük kardeş küçük kardeşin, küçük kardeş de büyük kardeşin günlük hayatını oynar. Sen sabah kalkınca ne hissediyorsun? Okula giderken zorlanıyor musun? Annem babam sana nasıl davranıyor gibi sahneler canlandırılır. Çocuklar birbirinin gözünden hayatı deneyimleyince kıskançlık duygusu yerini anlayışa bırakır. İkinci etkinliğimiz paylaşım çemberi etkinliği. Burada amaç işbirliği ve paylaşım becerisini geliştirmek. Ortaya bir oyuncak kutusu konur. Çocuklar kutudan sırayla bir oyuncak seçer ama oyuncağı kullanabilmek için yanında kardeşini de dahil etmek zorundadır. Birlikte kısa bir oyun oynarlar. Çocuklar paylaşmanın kavga değil, keyif getirdiğini deneyimleyerek öğrenmiş olur. Üçüncü etkinliğimiz aile süper kahramanları. Amaç aile içerisindeki farklı ama değerli rollerin farkına varmak. Bu oyunda her çocuk kendini bir süper kahraman olarak tanımlar. Ben hız kahramanıyım, ben sabır kahramanıyım gibi. Sonra siz ebeveynler de dahil herkes sahneye çıkar.
Birlikte bir aile takımı oluşturulur. Herkesin farklı bir gücü olduğu vurgulanır. Çocuklar böylece rekabet yerine takım ruhunu deneyimler. Sevgili ebeveynler, kardeş kıskançlığında en sık yapılan hata çocukları sürekli birbiriyle kıyaslamak ya da sürekli onu kıskanma demek. Bunun yerine her çocuğunuza beş dakika da olsa özel zaman ayırmanız gerekiyor. Onları o beş dakikalık zaman içerisinde bile duygularını ifade etmeye yöneltin. Birbirlerine değerli hissettirecek etkinlikler yaptırmaya çalışın. Drama etkinlikleri bu süreçte sadece eğlenceli zaman geçirtmez, aynı zamanda çocuğunuza kalıcı öğrenme alanı yaratır. Unutmayın, kıskançlık aslında sevginin paylaşılmak istenmemesinden kaynaklanır. Siz ebeveynler sevginizi adil, görünür ve yaratıcı yollarla sunduğunuzda çocuklarınız kardeşliğin aslında en güçlü bağlardan biri olduğunu keşfedecek. Bu oyunları evde mutlaka deneyin ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Daha fazla yaratıcı fikir için abone olmayı, beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.